Müftümüzden ilk müftüsü Adilcevaz'ın Mehmet Emin Hoca'ya birisi geliyor. Seyda diyor, ben rüyamda cenneti gördüm diyor. Bir anlat bakalım diyor. Ne anlatınca böyle işte havası böyle, çiçeği böyle, suyu böyle deyince bakıyor, Müftü Bey bakıyor ki Süte yaylasını anlatıyor. Evladım dedim, sen anlattığın cennet değil. Orası Adilcevaz demiş. Adilcevaz hakikaten bu kadar güzel. Tabi Camiler ve Din Görevi Haftası vesilesiyle başkanlık her sene bir tema yayınlıyor. Bu seneki tema da hem cami hizmetine adanmış insanlar var. Cami görevlisi değil ama cami için gayret eden insanlar var. Bir de bu şekilde hayattayken emekli olanlar var. Diğer insanlarla alakalı onları yeniden bir gündeme almak gibi bir tema var bu sene. Bir kısım ondan ben bir söz edeceğim. Geçmişte bizden önce bu işe gönül vermiş insanlar hakikaten zor. Gerçekten zor. Hani bir tanesi sormuş, evlenmeden demiş, evlilik nasıl demiş. Zor demiş evlilik. Neyse evlenmiş. Evlendikten sonra tekrar karşılaşınca nasıl demiş? Zor demiş. Yani böyle zoru uzatmış. Tabii din görevliliği gerçekten zor. Yani abim benim, rahmetli abim 2010 yılında sabah namazında camiye giderken sıkıntı çektiği hayatını vakfetti. Burada çok insan yetiştirdi. O boyutu güzel aslında. Çok insan gördüm ben dua eden. Bu boyutu da zaman zaman pek fazla bilinmiyor. İnsan yetiştirme boyutuyla alakalı imamlarımızı ama böyle bir zorluğu var yani bu bölgeyle alakalı. Kıymetli misafirler, Kur'an-ı Kerim'in bizden bir talebi var. Bizden önce geçmiş insanların hayırla anılmasını bizden istiyor. Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebekunu bil iman diye. Allah'ım diyor, bizi de affet. Ama bizden önce geçen insanlar var. İman ehli insanlar var. Onları da affet diye bizden bir talebi var. Biz bugün inşallah onları da bu ayet mucibince anmış olacağız. Bunlardan bir tanesi bir kısmınızın bildiği ama bir kısmınızın da belki hatırlamadığı mesela Ulu Cami'de görev yapan Şerif hocamız var. Allah makamını cennet eylesin. Bizatihi onun yanında Mehmet amca var hayatta. Hacı Mehmet amca da ben dinlemiştim.
5 kilometre uzaklıktan camiye mutlaka gelir. Çok gayretli, koşturan bir insan. O dönemde sıkıntılı bir dönem. Ama her şeye rağmen camiyi aksatmaz, camiye gelir. Birçok insanın yetişmesine vesile olur. Din görevlileri yaptığı hizmet biraz da belediyelerin yaptığı altyapı hizmetine benziyor. Çok fazla görünmüyor ya. Toprağın altında bir şeyler yapıyorsunuz ama çok fazla kimse görmüyor. Bizim de bir bu boyut var. Bir de anlatmıyoruz. Tabii anlatmak da kültürümüzün belki bize verdiği bir edeptir böyle. Hepinizin duyduğu bir şey var. Sağ elin yaptığını sol elde duymasın tarzında. Yoksa çok güzel hizmetler yapıyor arkadaşlarımız. Eksiğimiz kusurumuz yok mu? Eksiğimiz kusurumuz var. Hazreti Peygamber'in bize bir tavsiyesi var. Eksik kusurla beraber güzel boyutunu bizim görmemiz lazım. Özellikle 2018 yılında Oxford'da bir ders seçiliyor. Yaklaşık 2,5 milyon insanın tercih ettiği bir ders var. O dersin adı pozitif psikoloji. Nedir pozitif psikoloji? İnsanların olumlu yönlerine odaklanma. Yani bu eşimiz de olabilir. Efendimizin böyle bir ifadesi var. Bir eşinizin hoşunuza gitmeyen bir vasfını gördünüz diyor. Onu görmeyi verin diyor. Olumlu tarafına odaklanırsanız hayatta mutlu olursunuz. Bu belki memurlar için de böyle, diğer insanlar için de böyle. Vefat edenlerin kabirleri defnedildikleri yerlerde mühür gibi iz bırakır. Aslında şehirde iz bırakan, nam bırakan, güzellik bırakan canlılardan ziyade vefat edenlerdir. Bugün Ahlat'ta ahlak yapan belki de özelde yaşayan insanlardan ziyade orada metfun olan insanlardır. Onlar oturup da belki onlara dua etmeliler. Şerif Hoca da bunlardan bir tanesi. Hasan Yaralı Hoca. Birçoğunuzun belki gıyaben duydu ama şu vesileyle anıyoruz onlar. Onlar bir Fatiha gönderme. Onlar yeniden gündemimize taşıma adına bir güzellik. Hasan Hoca da Adilcevaz'da Yunus Bey'in babası, Yunus Yaral Bey'in babası uzun süre böyle din hizmeti yapmış, gayret etmiş, sıkıntı çekmiş, çile çekmiş, insan okutmuş, elinden gelen bütün gayreti yerine ifa etmiş, geçirmiş bir insan. Adilcevaz'ın bu güzelliği var. Iğdır'da geçen hanım anlattı da, tabii herhalde bayanların fıtratında olan bir şey. Tabii Iğdır bir yerleşim yeri değil. Geçmişten gelen daha çok Adilcevaz gibi böyle kalesi olan, medresesi olan, camisi olan bir mekandan ziyade geçmişte bir İpek Yolu güzergahı olarak kullanıldığı için çok yakın zamanda bir yerleşim yeri haline getirildi. Dedi ki ya burada dedi hiç evliya mezarı da yok dedi yani. Kadınların fıtratında olan bir şey gidecek. Takıldım ben ya hanım dedim, var da ölmedi daha. Kim dedi, yüzüme baktı güldü. Şimdi <laughs> Fıtratında var bu. Haçta bile sormuştu bana bir teyze de. Hacca götürdüm. Adilcevaz bir hayli hacı arkadaşım var. Şunu dedi bana, hocam dedi ya burada dedi hiç çadır falan yok mu dedi ya. Gidecek illa bir ne yapacak? Bez bağlayacak. Teyzeciğim bak sen geldin Mekke, Medine burası, Efendimizin kabri burada. Kabe'den daha mübarek, mukaddes bir yer olamaz deyince kadın fıtratında var. Onun için Adilcevaz'da bu anlamda birçok gönül ehli, maneviyat ehli insanların kabirleri var. Bakın bunlar mesela Muhammed Küfrevi var Bitlis'te. Sultan Abdülhamid Han'ın şeyhidir. Muhammed Küfrevi'nin kabrini Sultan Abdülhamid Han bir İtalyan mimara yaptırıyor. O dönemde düşünün, İstanbul nere, Bitlis nere? Muhammed Küfrevi halifeleri var. Yani bugün karşılığı ifade asistanları diyelim, talebeleri diyelim. Bunlardan bir tanesi Halife İsmail, Adilcevaz ama Adilcevaz'da vefat etmemiş. Malazgirt'te vefat etti. Arkasında oğlu var yine Halife Kamil diye. Bu insanlar resmi değil ama fahri olarak birçok insanı ezanla tanıştırmış, ellerinden tutmuş. Zaman zaman Reis Bey değindi, Kaymakam Bey değindi. Hakikaten bir insan kurtarma. Yani bir insanın elinden tutma adına bir cami yapısı aslında değer. Esas olan insandır. Hayatın merkezine bizim insanı oturtmamız gerekiyor. Geçmişte bu insanlar ellerinden gelen bütün gayreti bu anlamda göstermişler. Adilcevaz'da uzun süre müftülük yapmış Mehmet Emin Arıkbaş Hoca var burada. Yine Adilcevaz'da hakikaten hani şöyle bir ifade var ya, ne kadar geriye bakabilirseniz o ölçüde geleceği görebilirsiniz. Bediüzzaman'ın talebesi Bekir Bey o dönemde fahri olarak elinden geldiği kadar insanlara böyle Kur'an öğretir, ilimden, irfandan onlara bir şeyler aktarmaya çalışır. Yaklaşık 10 kilometre, 15 kilometre yol kat ederek köy köy gezdiği söylenir. Bu anlamda da aslında Adilcevaz bir dini turizm merkezi haline gelebilir inşallah. Böyle bir özelliği var Adilcevaz'ın. Yine Adilcevaz'ı bir zat Sofi Hüseyin diye bir gönül ehli bir insan var. Ehli tariktir bu. O dönemde dahi insanlara yardımcı olan, ellerinden tutan, onlara aşk, şevk, ümit aşılayan bir insan. Hani denir ya Mevlana'nın güzel ifadesi, aynı dili değil, aynı duygulara paylaşan anlaşır. Bu insanlar farklı dilde konuşsalar aynı gönülle sahip oldukları için o güzellikte onlarla paylaşmışlar. Yine Adilcevaz'da imamlık yapmış Abdurrahman Tutçu Hoca. Peyami Safa'nın çok güzel bir ifadesi var. Politika ve harp tarihi kılıcın zaferiyle doludur. Fakat kültür ve medeniyeti tarihi yapan kalbin zaferidir. Böyle bir özelliği var. Hoca özellikle Bir toplumda birbirleriyle konuşmayan insanların arasını çok bulmaya çalışır. Hatta zaman zaman böyle bir ifadesi varmış. Eve gider, şunu söyler, eğer barışmayacaksanız kusura bakmayın ayakkabımı çıkarmam dermiş. Ve o insanların barışmasına, sulh selametine yardımcı oluyormuş. Yine Adilcevaz'da uzun süre kalan Molla Mahsun Hoca var. Bizatihi hayatta görme imkanım oldu böyle. İlim ve irfan ehli. Bizatihi insan yetiştiren, belki aranızda da vardır, onda ilim irfan okuyan, ders okuyan hocalarımız var ve bizi kardeş yapan, bir arada kılan, yaşatan, yüce değerleri inşa eden insanlardan bir tanesi de bu hocamızdır. Hocamız tabii yakında vefat etti. Rabbim makamını cennet eylesin. Çok insan yetiştirdi hakikaten. Elinden geldiği kadarı böyle uzun süre bu işi yapıverdi. Halen bir başka hocamız hayatta. Yakup Yıldız hocamız Adilcevaz'a geldiğinde elinden geldiği kadar dua ederim. Özellikle yaşlı hocalarımızın bizim minbere, mihraba alıp onlara bir taltif etmemiz lazım. Onların duasından istifade etmemiz lazım. Bu toplumun yaşlının duasına ihtiyacı var. Yaşlı dua ederse inşallah bu toplumun kazadan, felaketten, musibetten muhafaza edilmesine vesile olur. Bu biraz bir paratoner gibi ne yapar? Görev görür. Yine müftülük yaptığım dönemde bunlar cami görevliliği yapmadı ama camilerin inşasında, onarımında çok gayreti geçmiş insanlar. Abdurrahman Alkoç Beyefendi böyle caminin ihtiyacı için gittiğinde abi diyorlar gitme, nereye gidiyorsun sen, bak şu milletten çok fırça yersin falan diye sorduğumda şu ifadeyi kullanmış: ben cami için fırça değil dayak yeme bile hazırım demiş. O dönemde tabii fazla imkanın olmadığı günler, ellerinden geldiği kadar camiyi yaşatmaya çalışmışlar. Geçmişten günümüze kadar camilerin bir hayli ihtiyacı var. Ve bütün bunların da aslında temin edilmesinde insanlar harekete geçildiğinde inşallah bizi ne yapmazlar? Yalnız bırakmazlar. Burada kaldığım dönemlerde bu anlamda hiç yalnız bırakmıyorlar. Medeni değer var. Hakikaten isim gibi medeni bir insan, değerli bir insan. Hep şunu derlerdi. Hocam keşke görseydiniz derlerdi böyle. Cami için böyle koşturan, gayret gösteren bir hocamız. Hacı amca vardı. Hacı İlyas amca, yanındaki Mustafa Bey, eski kaymakamlardan Cenab-ı Hak selamet versin. Şu anda halen hayatta göreve devam ediyor. Hacı amca koşturan bir insan. Elinden geldiği hiçbir şey esirgemez.
Biraz da nazı geçtiği için nedir diye bazen gece sabah saat 8'de 9'da aradığını hatırlıyor. Müftü Bey çabuk gel derdi. Hacım hayır sen gel derdi. Alırdı götürürdü böyle bir köye bir barış işine katılırdı. Hacı amca yandaki minareyi yaptığında usta parasını almaya gitmişti. Paranı ben vermeyeceğim demiş. Müftü verecek sana parayı. Gittim müftünün kapısında çok erkenden gelmiş. Ama para da 15 bin lira para. Şu kadar kiraları o alıyormuş, biriktiriyormuş. Ama eski para şu kadar bir para duruyor. Hacım ne kadar saysan saysan bitmiyor. Böyle biriktirip biriktirip elinden geldiği şeyi böyle cami için, caminin suyu için, caminin minberi, mihrabı için bizim bu yaşlı insanları kırmamamız lazım. Yaşlıya karşı tavrımız bizim her dediklerini yapmamız lazım. Böyle bir özelliği var yaşlının, böyle bir özelliği var. Haram olmama kaydıyla caminin bir tanesine minber, mihrap, kürsü yapacak hacı amca. İmamla konuşuyor. Diyor ki ben minberi yapacağım ama şuraya koyacağım diyor. Hacım öyle şey mi olur diyor. Ya sen nereye koyacaksın? Burada minber oğlum deyince çıktı geldi daireye. Şu hocanın imamına bir şey söyledi. Ne oldu hacım dedim. Ya şunları yapacağım ama benim istediğim yere koysa ne olur dedi yani. Caminin pencerenin yanına koyacak yani. Çağırdım hocayı. Ne istiyor hacı amca? Buraya koy. Neyse ikisini çağırdım. Hacı amca dedim ki sen dedim minber mi yapacaksın? Yapacağım. Kürsü mü yapacaksın? Yapacağım. Hacım istersen kapının arkasına koyabilirsin. Yani farz değil, vacip değil, sünnet, istediğin yere koy ya. Hacının o kadar hoşuna gitti ki. Hacı hepsini yaptı. Hacının istediği yere konuldu. Aradan bir ay falan bir geçmişti. Hacı minberin yerin değiştiğini görünce geldi baktı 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 böyle. Elini salladı çıktı gitti yani. Hakikaten böyle cami hizmetleri için gayret gösteren bir insan. Tabii onları anmak ulvi bir görev. Bu da 2007 tarihinde Adilcevaz'daki arkadaşlarla beraber güzel hizmetlere vesile olduk o dönemde. Oldunuz yani, bu bir ekip işiydi aslında. Çok hoştu. Eksiğimiz kusurumuz yok mu? Eksiğimiz kusurumuz hakikaten bir de ben anlatsam sabaha kadar bitmez. Cenab-ı Hak affetsin deyip dua etmek lazım ama eksiğimizi kusurumuzu da ifade ettikleri gibi bizim ne yapmamız lazım? Yerine getirip tamamlamamız lazım. Bu insanların toplumda bulunması bir gereklilik. Cenab-ı Hakk'ın bizde böyle bir talebi var. Mutlaka içimizde idrak ve fazilet sahibi insanların olması gerekir diyor. Bunlar hakkı anlatacak, ifade edildi burada. Hakikati anlatacak, insanların elinden tutacak, onlara yardımcı olacak, onları ezanla, Kur'an'la, imanla, İslam'la barıştıracak mutlaka insanların olması gerekir diye ifade eder Cenab-ı Hak. Ve bu güzel bir şey. Çünkü kıymetli misafirler, Yeryüzünde ilk defa inşa edilen mabet, ev bir mabettir. İnne evvele beytin vudi'a linnâs. İlk defa bir ev mi inşa ediliyor? Ev mabettir. Bu neyi gösterir? Cenab-ı Hakk'ın ilk önceliğinin mabet olması bizim de önceliğimizin ifadesidir. Ve altını çizdiğim kısım var. Niçin yapılıyor? Niçin inşa ediliyor? İnşa edilmesinin temel sebebi ve gayesi insan içindir. Yani din insan içindir. Peygamber insan içindir. Kur'an insan içindir. İnsan varsa peygamberin bir anlamı var. İnsan varsa dinin bir kıymet anlamı var. İnsan varsa Kur'an'ın bir anlamı var. İnsan yoksa bunun hiçbir tanesinin anlamı yok. Allah kime peygamber gönderecek? İnsana. Kime kitap gönderecek? İnsana. Cami kimin için yapılıyor? İnsan için. Ve hayatın merkezinde insan var. Yani insan din için değil. İnsan Kur'an için değil. Yani din de, Kur'an da, peygamber de araçtır. Hepsi bunlar vesaildendirler. Bizim kitaplarımız bunlar vesaildendir ve amaç nedir? Amaç burada da ifade edildiği gibi insanların huzur ve mutluluğudur. Sadece tabi Mekke değil. Bizim yaptığımız görev güzel. Çok güzel görev inşa yapıyoruz, inşa ediyoruz. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam diğer mescitleri de beytin min buyutillah der. Zaman zaman konuşulur. Acaba camiler de Kabe'nin şubesi midir? Hz. Peygamber'in ifadesiyle her bir camide beytun min buyutillah'tır. Allah'ın evine hizmet ediyoruz arkadaşlar. Allah'ın evine hizmet ediyoruz. Hizmet ettiğimiz ev Allah evidir. Nasıl itina göstermemiz gerektiğini hepimiz zaten üç aşağı beş yukarı bunun farkında olmamız lazım. Ve Hazreti İbrahim'in böyle bir duası var. Rabbi cealli lisane sıdkın fil ahirin. Allah'ım diyor ne olur beni benden sonra ananların arasına kat. Beni unutturma. Benim anılmamı ve tekrar bana nasip eyle diye bir duası var. Hazreti İbrahim böyle bir özelliği var ve Cenab-ı Hak da bu duasını namazda okuduğumuz salli balik dualar ne yapıyoruz? Yerine getiriyoruz. Cenab-ı Hakk'ın Hazreti İbrahim'den istediği bir şey var. Hazreti İbrahim'in en büyük özelliği فَاتَّخَذَ İbrahim'e halilen. Allah İbrahim'i ne edindi? Dost edindi. Peki dostuna ne diyor Cenab-ı Hak? En tahtire beytiye. Ne yapacaksın benim? Evimi temiz tutacaksın, temizleyeceksin diyor. Hem İbrahim'in misyonudur hem de dostunun evini temiz tutmaktır. Kim için? En tahire beytiye. Hazreti İbrahim'e olan bir emir. Kim için?
Littaifin, tavaf edenler için, ziyaret edenler için, velakifin, ibadet edenler için, rükû ve sücudda bulunan insanlar için mutlaka oranın kamil ve güzel bir hale getirilmesi lazım. Camilerin böyle bir güzelliği var. Yeryüzündeki evlerin dediği mescitlerdir. Orada beni ziyaret edenler o mescitleri ihya edenlerdir. Cenab-ı Hak kıyamet günde şöyle buyurur. Benim komşularım nerede? Melekler kimler sana komşu olabilir diye sorarlar. Allah Kur'an'ı okuyanlar ve mescitleri ihya edenlerdir. Maddi manevi şekilde tarzında anlamakta fayda var. Kıymetli misafirler, değinildi, açılış konuşmalarında da söylendi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine'ye geldiğinde yaptığı üç şey var. Bir, mescit inşası. İki, Suffa, bilginin merkezi. Üç de ticaret merkezini kuruyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ve o insanlara sahih bilgi iletiliyor. Toplum olarak sıkıntılarımızdan bir tanesi de budur. Cami sadece belediye otobüsünde bir araya gelmemiz tarzında olmamalı. Belediye otobüsünde bir araya geldiğimizde ne yapıyor? Kimsenin kimseden haberi olmuyor, kimse kimseyle konuşmuyor, hal hatır sormuyor. Haddi zatında camiler sahih bilginin, Kur'an'ı bilginin, sahih sünnetin öğretildiği merkezlerdir. Hazreti Peygamber yaptığı bir tanesi budur. Kalbin inşası, bir bilginin merkezi, bir de toplumsal barış, çoğulculuk sağlandığı merkezlerin bir tanesi de camidir. İslam tarihi boyunca Bağdat gibi, Şam gibi, Kahire gibi, İstanbul gibi, Semerkant gibi, Bosna gibi bütün şehirler cami merkezi kurulmuşlardır. Ve önce cami kurulmuştur ve bütün şehrin ana merkezinde cami vardır. Hayatın kalbi camide atar ve şöyle bir uygulama da yapılmıştır. Çok manidardır. Caminin temeli atılır. O dönemin şartlarında böyle bir uygulama yapılır. Bir okçu getirilir. Okçu getirilir. Caminin dört tarafından ok atılır. Okun en uzak gittiği yere kadar hiçbir bina inşa edilmez. Tamamen böyle bir cami merkezi yapılır. Günlük hayat cami merkezinde çözülür, yaşanır. Din İşleri Okulu Başkanı Ekrem Keleş Bey'in bir ifadesi vardı. Gençlerden gelen bazı sorular bizi çok şaşırtıyor. Yanlış yaklaşımların en önemli nedeni Bilgi kirliliğidir. Toplumda ciddi manada yoğun bir şekilde bilgi var. Fakat özellikle internet ortamındaki bilginin büyük bir kısmı sahih bilgi değil. Bilgi çok ama sağlıklı değil, sahih değil ve temiz bilgi değildir. Bize düşen gelecek insanlarımıza sağlıklı bir bilgiyi aktarmak. Caminin alternatifi yok. Cami çok farklı bir mabettir. Cami çok iyi değerlendirildiğinde bakın renkleri farklı insanlar, ırkları farklı insanlar, cinsleri farklı insanlar, anatomik yapıları farklı insanlar, mezhepleri farklı insanlar, düşünceleri farklı insanlar hepsi camide bir araya geliyor. Bu şekilde ikinci bir kurumumuz yoktur. Bizim bu toplumda bugün bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Cami dilimizi çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Evrensel bir dil kullanmamız gerekiyor. Hazreti Peygamber zamanındakinden farklı bir dil. Niçin? Çünkü Hazreti Peygamber zamanında bu şekilde farklı özellikler yoktu. Ama bugün bu şekilde farklı yapılara sahip insanlar camiye geliyor. Her siyasi yapıya insan camiye geliyor mu? Geliyor. Bizim ne yapmamız lazım? Bütün o insanları bir arada yaşatmamız lazım. Anadolu toprakları özelliği budur. Peygamber mescidine sadece Müslümanlar değil, Peygamber mescidine gayrimüslimler bile geliyorlardı. Orada ibadetlerini yaptıkları vakidir. Onun için caminin bu güzelliğini, bu imkanını bizim ne yapmamız lazım? Avantaja dönüştürmemiz lazım. Fırsata bizim ne yapmamız lazım? Çevirmemiz lazım. Birleşmiş Milletler'in verilerine göre 232 milyon kişi kendi ülkesinin dışında yaşıyor. Bir alan değişikliği var. Dünyanın bu alt üst oluşu, çoğulculuk, kent yaşamı içinde birlikte yaşama birçok konuyu yeniden düşünmeye zorunlu hale getiriyor. Bu konunun ekonomi, barınma, eğitim gibi alanların dışında düşünmemiz gereken pek çok başlığı var. Ama her şeyden önce farklı kültürlerin karşılıklı olarak birbirini kabul etmesi, tanıması, saygı duyması, kimse kimseyi yok etmeden beraber var olma yollarını bulmanız gerekiyor. Emin olun bu kurumların başında neresi geliyor? Cami geliyor. Camideki imkanı iyi değerlendirirsek bu toplumun insanı Hazreti Peygamber ifadesiyle وَكُونُ ihvanen diye bizden bir talebi var Efendimizin. Bu insanlara ne yapın? Bir arada yaşayıp kardeş yapın diye bizden talebi var. Hazreti Peygamber'in bizden bir talebi var. Özellikle bizden din görevlisi diyeyim, gönüllüsü diyeyim. وَلَا تُسَوِّدُوا وَجْهِ.
İlim ehli insanlar var aramızda. Ne olur diyor, benim yüzümü kara çıkartmayın. Yarın Efendimizin huzuruna çıkacak mıyız? Çıkacağız. Ama bizden böyle bir talebi var. Bir başka talep isteği var bizden. Hadis kitaplarında geçen tek kelime bir hadise geçiyor. Başka bir hadis kitapta görmedim ben kelimeyi. وَلَا تَكُنُ اِمَّعَةً. Sıradan insan olmayınız der. Din görevlisi duruşuyla, tavrıyla, bilgisiyle, her şeyle farklı bir insan olmak zorundadır. Çok özür diliyorum. Kısa kısa gitmem gerekiyor. Bitlis'te bir programda katılacağım için şöyle bitirip Rabbim yeryüzünün en güzel duygusu olan imansız ve en güzel insanı olan imamsız bırakmasın diyorum. Bütün vefat eden müminler ruhlar için El Fatiha deyip Rabbim sizden razı olsun.